Arnavutköy denince ilk olarak aklınıza ne geliyor?
Arnavutköy'ün belli başlı sorunları var. Bunların e, en büyük problem bugün e, sınıflarda öğrenciler elli kişi okuyor. Şahsen benim oğlum var, sekizinci sınıf. Sınıf mevcutu elli kişi. Buna acilen çözüm bulunması lazım. Bu birincisi. Sosyal alanda çok büyük bir <coughs> sıkıntılar var. E, gençlerimiz sağda solda e, çok boş işlerle uğraşıyorlar. E, meslek okulları geliştirilmesi lazım, büyütülmesi lazım. Trafik, Arnavutköy'ün trafik yol akışı tek yön olarak şu anda akıyor. Bu da hiç hoş değil. Yani Avlu otuz dört A V M'nin oradan insanlar mecburen dönüş vermişler. Buna da çok acil bir çözüm bulmalar lazım. Bu çözümü de insanlar kendileri ara sokaklara hücum ederek buluyorlar. Bu da e, başlıca sorun. Park sorunu var.
E, havaalanı, Kanal İstanbul, bunlar geliyor artık. Trafik, evet bu da var. Şu merkezin trafiği mesela çok büyük bir problem. En önce bunun muhakkak çözülmesi lazım. Esnafın çoğu bundan şikayetçi mesela. Esnaflar mesela müşterilerimiz gelip rahat rahat tıraşlarını olamıyor. Bu problemin kesinlikle çözülmesi gerekiyor Arnavutköy'de. Tek yön olması zaten büyük bir problem. Yani çift yön olsa daha bence rahatlatır biraz da yani.
Arnavutköy deyince aklıma hiçbir şey gelmiyor desem.
Ya şimdi biz e, belediye otobüslerine Kemerburgaz'a gidiyoruz ama bazı otobüsler geliyor gelmiyor, iptal oluyor. Onu düzenli gelmesini istiyoruz.
Selam'daki tramvay buraya gelmesi şart, farz. Yani şart. Buraya gelmesi. Bu bize fayda etmiyor havalandaki gelen tramvay. İstanbul'dan geliyoruz, orada tıkanıyoruz, gelemiyoruz. Bir saat bekliyoruz, yarım saat bekliyoruz. Belediye gelecek de gideceğiz. Onun için birinci noktası o Arnavutköy'ün için. Bir de bu Arnavutköy merkezdeki trafik için ulaşım bayağı sıkıntılı merkezde. Şu trafiği burada kaldırmaları lazım. Başka yere verecekler. Başka bir sıkıntı yok Arnavutköy'de. Şu anda gayet iyi, memnunuz. Şimdiki başkanımıza gayet memnunuz, çalışıyor.
Belediye geç geliyor, sabahleyin ben işte geç kalıyorum. Yani başka bir şey yoktur. Herhangi bir eksiklik yok.
Arnavutköy deyince aklıma güzel bir coğrafyası olan bir yer geliyor. Ee, mesela İstanbul'un içiyle, merkeziyle Arnavutköy çok farklı. Ee, belki çok böyle kozmopolit bir yerdir ama yaşam alanı için temiz bir hava için Arnavutköy güzel bir temiz bir yerdir. Ben bunu herkese tavsiye ederim yaşamak için.
Yalnız trafik sorununu çözülmemiz, çözülmesi lazım. Trafikte sorun var. Ee, bu bizim başkan bunu çözer, Candaroğlu. Ee, özellikle sabah ve akşamları Arnavutköy trafik çekilemiyor. Yoğun trafik var. Yani ne bileyim. Bir de bu e, kaldırımlar işgal ediliyor. Otopark yeri zayıf. Araç çekme yeri zayıf. Vatandaş arabasını çekiyor e, kaldırımın üzerine, bir de tartışıyor insanlarla. Hani yayalar nerede geçecek o zaman? Geçiş bulamıyor. Sorun oluyor.
Ulaşım sıkıntısı. Çünkü çok aşırı trafik var. Özellikle yollar dar. Herkes istediği yere park ediyor. Bence buna öncelikle bir çözüm bulunması lazım. Yani şu anlık o.
Arnavutköy içi de sıkıntı, Arnavutköy dışı da ulaşım sıkıntı zaten. Arnavutköy'ün herhangi bir semtine ulaşım da sıkıntı. Saat sekizden dokuzdan sonra araba bulunamıyor zaten. Öyle bir sıkıntı da var ekstra. Onun dışında köy gibi bir yer zaten. Ulaşım en büyük sıkıntısı ulaşım bence.
Arnavutköy deyince aklıma plansız bir yapılaşma geliyor. Kimin ne yaptığı belli olmayan düzensiz bir yapılaşma geliyor. İlk aklıma gelen bu. Çünkü Arnavutköy'de potansiyel var. Otel için, sanayi için, yerleşim için. Ama öyle bir projeler veriliyor ki, öyle bir ev, arsa, otel projeleri veriliyor ki şok olursun. Örneğin bir sürü yerde yani hepsini görebilirsin. İtfaiyenin yanında bir bina yapıyorlar. Yani ben acemi halimle o projeyi oraya vermem. O, geldik Osmanlı Camii'ne. Yani ne proje olduğu belli, ne yol olduğu belli, ne dönüş olduğu belli. Kendileri yaptılar. Şu an kendileri ihlal ediyorlar. Dubaları yıkıyorlar, arabalar vuruluyor. Böyle yani. Keşmekeş. Plansızlık var yani. Potansiyel var, para var. Belediye yani borçsuzmuş ama bir şey yok desene. Plan proje yok. Bu lazım, başka bir şey lazım değil. Başkana selamlar. Güzel bir proje yapsın. Bundan sonra bensem de öyle olur olmaz yere proje vermesin. Düzgün bir proje versin.
Hiçbir şey gelmiyor. Gelmiyor şimdi, gelemiyor bir şey. Arnavutköy deyince eskisinde eskisi de aynı, şimdi de aynı Arnavutköy. Bir değişen bir şey yok. Yani yolla yolla falan bu işler olmuyor. Eskiden şu anda daha kötü ben, benim görüşüm. Şu anda eskiden daha kötü.
İnsanları geliyor. Hmm, Daha gelişmemişler ya. Gelişemedik maalesef Arnavutköy olarak. Umarım ilerleyen yıllarda daha da gelişiriz. Nereye gitsek trafik var. Buradan her yere iki saat resmen. Maalesef. Umarım en yakın zamanda bu trafik sorunumuz da çözülür. Bir de bu metromuz var. Ee, ne tarafı? Halkalı tarafı da açılsa çok iyi olacak. Ulaşım daha iyi olacak. Umarım en yakın zamanda açılır.
Arnavutköy'ü önceden bilmiyordum. Ben yeni İstanbul'a taşındım. kırk gün, kırk elli gün falan oldu. Yani burada da şantiyede çalışıyorum. Ee, çok da hoşuma gitti. Arnavutköy'de yaşamayı gerçekten isterim yani. Güzel yer yani. Havası güzel. Ben Sivaslıyım ama Sivas'ı andıran bir yer yani. Çok güzel yer. Hoşuma gidiyor.
İlk önce Avlu otuz dört geliyor.
Başka?
Başka kardeşlik geliyor. Takımımız geliyor, Arnavutköy Belediyespor.
O kadar.
Mutluluk, huzur, böyle bu kadar.
Trafik sorunları geliyor. Trafik e, sıkıntıları çok. Cumhuriyet Meydanı'nda. Trafik başlıyor, avlunun oraya kadar devam ediyor. Trafiklerin sorunlarının çözülmesini istiyoruz bir an önce.